Smoke when we all celebrate success, so now we. Yeah, that's right, you know we. Yeah, that's right, you know we. I thought I told you that we.
Merhaba arkadaşlar, ben İkizler'den Semih.
Ben de Samet.
Arkadaşlar, herkese merhaba.
Yine merhaba yeniden.
Yine merhaba, yeniden yani. Ben Semih, kendimi tanıtayım.
Ben de Samet. Samet Şirin.
EFG İkizler'in iki tane S'si bizim baş harfimiz. Şimdi arkadaşlar, bizim bir eski kanal vardı Oyuncu İkizler diye. Bayağı bir sene falan geçti. O kanala çok özenmedik. Hani böyle çok düzenli olarak video yüklemedik.
Evet.
Bir de bilgisayar falan kötüydü.
Aynen.
Şimdi yeni bir bilgisayara geçiş yaptık. Yani yan odaya, daha güzel bir odadayız şu an.
Aynen, gördüğünüz gibi arkamız açık.
Aynen. Arkamız green screen olabilir. Arkaya bir green screen tavandan bir şey düşünüyoruz. Neyse. İşte böyle Everything for Game, bunu bir açıklayayım. Everything for Game. EFG'nin açılımı EFG yazıyor orada. Everything for Game. Her şey oyun için. Bu oyun her şey oyun için. Onun oyunu sadece bilgisayar oyunu değil.
Aynen. Sadece ne PlayStation?
Sadece şey değil.
Bilgisayar oyunuyla sınırlı değil ya.
Aynen. Hani böyle oynadığımız, normal bizim oynadığımız oyunlar da olur. Böyle taso vardı, nostalji oyunları, kart vardı.
Evet. Futbol kartları falan var.
Aynen. O tür oyunlar, Jenga falan olur.
Ya aklınıza ne tür oyun geliyorsa.
Aynen, challenge falan olur. Aklınıza ne tür oyun geliyorsa o tür oyunların videosunu çekip atacağız.
Ben şeyi çok yapmak istiyorum mesela. Smoothie Challenge. Smoothie.
Aynen, o challenge, smoothie yapmamız lazım. Çok merak ediyorum. Millet hep iğreniyor falan. Ben biraz midesiz olduğum için ben bayağı bir midesizim. Yerim yani, içerim.
Mesela şey var. Gülmeme challenge var. Mesela şey yaparız.
Challenge da çok olur, challenge videoları.
Gülmeme challenge'da ben güldüm. O benim kafamdan aşağı su falan der. Cezası o olur mesela.
Cezalı. Aynen.
Ya
Cezalı bilgisayar oyunları da olur.
tanıtım videosundan sonra ilk videomuz
Ya CS olur ya şey olur.
ya ETS.
Aynen ETS.
Ya CS ya ETS.
Arkadaşlar ETS önümüzdeki günler direksiyonsuz olacak, normal klavye. Ama bir ay sonra, 1,5 ay sonra G27'miz olacak.
G27 geliyor.
Onunla videolarımız gelecek.
Bir de arkadaşlar şunu söyleyelim. Ben gündüz 6'dan 3'e kadar çalışıyorum. Sabah 6'dan 3'e kadar çalıştığım için gündüz Semih video çekecek. Onun hemen yüklemesini yapar zaten.
Ya şu an yaz tatilde olduğumuz için böyle devam edeceğiz. Okul zamanı 4'te okuldan falan geleceğim. Ondan sonra 4'te direkt otururum zaten.
Aynen.
Videoyu çekerim, editlerim. Sonra Samet gelir. Samet gelmiş oluyor zaten ama okula gidecek, neyse. Samet akşamlarda o çeker. Yani böyle ikimizi biraz zor görürsünüz yan yana.
Aynen. O okul başladığında zaten 5'ten 9'a kadar okulda olacağım, akşam 5'ten 9'a kadar. 3'e kadar işteyim. 5'ten 9'a kadar da okuldayım.
Böyle abone olmayı unutmayın aşağıdan.
Aynen. Abone olmayı unutmayın. Zaten ben kendi profilimde paylaşacağım. Kanalımızın linkini Instagram'da falan paylaşacağım. Reklamını yapalım biraz hani böyle arkadaşlarıma söylerim, paylaşırlar falan. Neyse. İşte bu kanalda büyümeye çalışacağız. İnşallah büyürüz. İnşallah iyi yerlere geliriz.
İnşallah.
Birçok YouTuber bizim yaşımızda başladı. Lise 1'e giderken, lise 2'ye giderken falan.
Aynen.
Birçok YouTuber zaten tanıyorsunuz hepsini.
Birçok YouTuber da onlar en popüler olanlarını kastediyor.
Aynen. Neyse işte böyle. İnşallah bu kanalımızda büyürüz. İnşallah büyük yerlere geliriz.
Hedefimiz 100.000.
Aynen bu İlk hedefimiz 100.000.
İlk hedef 100.000.
Ondan sonra 500.000, 1 milyon falan bakalım inşallah olur.
İnşallah.
YouTube'da büyüdükçe ekipmanlarımız da büyüyecek. Bilgisayarımız da büyüyecek.
Aynen.
Daha güzel olacak işte her şey.
Aynen.
İnşallah bakalım.
Hayallerimiz gerçek olur.
İnşallah hayal kuruyoruz. İnşallah gerçekleşir. Herkesin hayalleri gerçekleşir inşallah. Neyse. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Bu tanıtım videosuydu.
Aynen. Bir sonraki video.
Desteklerinizi bekliyoruz artık. Bir videoyu izleyenler beğenip paylaşsın, bizi duyursunlar.
Aynen.
Bize destek olursanız biz de size destek oluruz. Öyle yani. Bu kanalda büyüyeceğiz inşallah. Büyüyeceğiz. Çok güzel yerlere geleceğiz. Bu videoda bu kadar arkadaşlar.
Kadar.
İlk videomuz hayırlı olsun. Tanıtım videomuz. Bundan sonra bir CSGO gelir.
Aynen.
Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki oyun videolarında görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Özellikle yorum atın. Sizin yorumlarınız ışığında hareket edeceğiz.
Aynen.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.